Herkese selamlar. Tavuğun en güzel halini yapıyorum. Tavuk göğsünü normalde hiç sevmem. Kuru kuru olur. Ama böyle yapınca çok lezzetli oluyor. Tavuk göğüslerini ince ince doğrayıp rondodan geçiriyorum. Tavuk şinitzel yapıyorum. Çocuklar çok sever. Biz de çok seviyoruz. Bayılıyoruz vallahi, harika bir şey. Tavuk göğsü deyince aklıma bu gelir zaten benim. Ya da şiş yaparım. Soslu şiş. Normal kavurup yemem yani. Çok kuru kuru oluyor. Hiç sevmem tavuk göğsünü. Böyle rondodan geçiriyoruz. İyice hamur kıvamına getiriyoruz. Sonra içine baharatlar, soğan rendeliyoruz, sarımsak rendeliyoruz. Baharatlarını koyuyoruz. İstediğiniz her şeyi koyabilirsiniz. Tuz, karabiber, kırmızı biber, bir tane yumurta ve az az yoğura yoğura kıvamına baka baka kurutulmuş ekmek, yani galeta da koyabilirsiniz. Ben kurutulmuş ekmek koyuyorum. Evde kendim kuruttuğum ekmekleri. Evet. Kıvamına baka baka elimize yapışmayacak şekilde gelene kadar ekmek koyuyorum. Sonra da dolaba attım bunu. Bir güzel dinlendi ezana kadar. O dinlenene kadar ben çorbamı yaptım, pilavımı yaptım, salatamı yaptım. Bunu en son yaptım sıcak olsun diye. Evet, bunu yoğurup dolaba attım. Yanına da çorbayla bezelyeli pilav yaptım. Bir de tavuk şinitzel yaptım ve harikaydı vallahi. Tavuk göğsünüz varsa mutlaka yapın. Tavuk göğsünün en lezzetli şekli diyebilirim yani. Başka türlüsü de vardır belki ama biz bunu çok seviyoruz. Bir yumurta, tabi yetmedi. Sonradan bir tane daha kırdım hepsine. Un ve de içine kattığım ekmekten çıkardım. Üstlerine tuz attım. Önce una, sonra yumurtaya, sonra ekmeğe bulayıp bulayıp tabağa hazırladım. Sonra yağı kızdırdıktan sonra hepsini kızarttım. Hepsini böyle hazırlayıp yağı kızdırdıktan sonra hepsini bir anda kızarttım. Evet, pilavım da hazır, çorbam da hazır. Gördüğünüz gibi salatam da vardı. Bunlar da hemencik kızardı zaten kızgın yağda. Sonra da bir güzel yedik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere diyorum. Hayırlı iftarlar, hayırlı sahurlar. Bay bay.